Evet, meclis açılıyor. 28. Dönemin ikinci yılı açılıyor ve mecliste vekiller yer almış durumda. Bakanlar, diplomatik temsilciler ve diğer tüm milletvekilleri yerlerini doldurmuş durumda. Her milletvekilinin masasında bir demet çiçek var. Umarım çiçek gibi bir yıl geçiririz. Ama meclis çok iyi bir şekilde kapanmamıştı. Milletvekilinin hakkını çiğneyen bir şekilde kapanmıştı. Can Atalay bu mecliste yok ve zindanda haksız, hukuksuz bir şekilde. Yine geçtiğimiz yıl bugün yeni yıl açılırken Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bir konuşma yapmıştı ve AHİM kararlarını tanımayacağını söylemişti. Yüksel Yalçınkaya kararını tanımayacağını söylemişti ve hakikaten yargı da onun sözünü dinledi. AHİM'in kararına rağmen Kayseri 2. Ağır Ceza Mahkemesi Yalçınkaya kararını tanımadı. Yine aynı zamanda kanun hükmü belgeselini de göstermeyeceğini beyan etmişti. Onu da yaptı. O otoriter yönetimler halka rağmen, halkın isteğine rağmen çok şey yapıyor. Ama biz milletiz ve yine buradayız. Yürütmenin başı olan Erdoğan her istediğini yapamayacak. Biz de milletin temsilcisi olarak buradayız ve milletin hakkını, hukukunu savunmaya devam. Millet Meclisi'nde yavaş yavaş bir toplanma var. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız da burada, eş Genel Başkanımız Tuncer Bakırhan da burada ve diğer tüm arkadaşlarımızla birlikte tüm milletimizin emrindeyiz. Onlar için her şeyi yapacağız. Çünkü milletvekiliyiz ve verdiğimiz sözde duracağız. Halkımızı temsil edeceğiz. En doğru bir şekilde, en çalışkan bir şekilde temsil edeceğiz. Herkese meclisten selamlar, sevgiler.